Türk kültürünün en önemli değerlerinden biri olan ahilik geleneğini yaşatmak ve gelecek nesillere tanıtmak amacıyla Ahilik Haftası etkinlikleri devam ediyor. Ahilik Haftası kapsamında Vali Abdullah Erin, Isparta Esnaf Odaları Birliği'ni ziyaret etti. Bölge Birliği Başkanı Ahmet Tural ve oda başkanları tarafından karşılanan Vali Erin, tüm esnaf ve sanatkarların Ahilik Haftası'nı kutladı. Vali Abdullah Erin, ilimizde göreve başladığı günden bu yana esnaf ve sanatkarlara verdiği ehemmiyetten dolayı Esnaf Teşkilatı adına yılın ahi babası seçildi. Vali Erin'e kaftanını Bölge Birliği Başkanı Ahmet Tural giydirdi. Vali Erin'e Ahi Sancağı plaketi de armağan edildi.
Çekiyoruz efendim.
Bölge Birliği Başkanı Ahmet Tural, Vali Abdullah Erin'e esnaf ve sanatkara gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür etti.
Sayın Valimiz ilimizde göreve başladığı günden itibaren hem Isparta halkıyla ve özellikle de esnaf ve sanatkarımızla iç içe, gönül gönüle bir bağ kurdu. Kendisine öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Esnaflarımızı gezmesi, ziyaret etmesi, onlarla hal hatır sorması, onların dertlerinle dertlenmesi bizi çok mutlu etti. Tabii ki ahilik haftası münasebetiyle de biliyorsunuz ilimizde devletimizi valimiz temsil eder. Vali bizim açımızdan bakıldığı zaman devlet baba, vali babadır. Ama bugün de ahilik haftası münasebetiyle Sayın Valimizi ilimizin ahi babası, yani esnafın babası olaraktan ilan ediyoruz ve kaftanı giydirdik. Sayın Valimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Esnaf ve sanatkarımıza göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü herhangi bir konumuz olduğu zaman, bir ihtiyacımız duyulduğu zaman Sayın Valimizin kapısı, gönlü esnafımıza açık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Zaten esnafımız devletimizin sıcak elini, şefkatli yüzünü valimiz sayesinde burada görüyor. Ben kendisine minnettarım. Teşekkür ediyorum teşkilatımız adına.
Vali Abdullah Erin de esnaf ve sanatkarların beklentilerine hassasiyetle yaklaştıklarını belirterek Bölge Birliği Başkanı Tural'a teşekkürlerini iletti.
Ahmet Başkanıma ve yönetimine, bütün kadrosuna da çok teşekkür ediyorum. Bu e, ahilik haftasını kutluyoruz biliyorsunuz. Bu vesileyle bütün esnafımıza da hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler ve e, işler temenni ediyorum. E, bir seneye yakındır Isparta'da görev yapıyoruz. E, buradaki bütün aktörlerle ve özellikle esnaf örgütlenmeleriyle işbirliği içerisinde, uyum içerisinde çalışıyoruz.
E, esnafımızı dinlemeye çalışıyoruz. E, Ahmet Başkan'ın ve arkadaşlarımızın bize ilettiği esnafımızla ilgili konulara hassasiyetle yaklaşıyor ve çözme yolunda da esnafımıza yardımcı olma yolunda da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ben bu haftamızı tekrar tebrik ediyorum. Ee, aslında çırak, kalfa, usta e, ilişkilerinin dünyadaki e, en güzel örneğini e, milletimiz e, onuncu on üçüncü yüzyıldan itibaren e, bütün dünyaya göstermiş bir milletiz. E, temel e, insani, ahlaki değerler, milletimizin özünü oluşturan temel değerleri esas alan e, ve aslında bir güzel ahlak e, ilkeleri bütünü olarak tanımlayabileceğimiz e, temel ilkeye, ilkelere dayanıyor. E, esnaf ilişkileri, ticaret ilişkileri, e, insanların birbirleriyle olan ilişkileri, toplumsal ilişkileri ve diğer insanlarla olan ilişkilerinde de e, bütün insanların elinden, dilinden emin olduğu, e, dürüstlük üzerine kurulu e, ve karşılıklı yardımlaşmayı, dayanışmayı esas alan e, bir teşkilatımız ve öğretimiz var. E, bu hafta boyunca da bunu tekrar hatırlatmak ve gündeme getirmek, farkındalık oluşturmak için de çeşitli etkinlikler yapılıyor. E, emeği geçen başta başkanımız Ahmet Başkanım olmak üzere bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bütün esnafımızı bir kez daha saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Vali Erin ziyaretin sonunda Birlik Özel Defterini imzaladı.